Rus klasikleri falan çok severdim. Ondan sonra e, bayağı da külliyatını okumuşumdur herhalde, işte Tolstoy, Dostoyevski falan filan. Ondan sonra ve genelde Rus klasiklerinde e, hepsinde bir Sankt Petersburg vardır.
Evet, öyle.
Ve Sankt Petersburg gerçekten güzel bir şehir olabilir. Yani hani şey kurgulanmış bir şehir, Deli Petro'nun e, böyle olağanüstü bir projesi. E, evet, e, mühendislik açısından falan her açıdan bakılabilir. Çok da iyi, güzel bir şehir olabilir. Fakat benim hayalimde okurken yarattığım Sankt Petersburg bambaşka bir yerdi.
Muhtemelen alakası yoktur, değil mi? Benim de öyle.
<laughs> Ve gittiğimde e, yani e, işte bundan bir dört beş yıl önce Sankt Petersburg'a gittiğimde böyle kalbim çarparak girmiştim o şehre.
<laughs>
Yani beni çok heyecanlandırdı. Çünkü şehrin sokaklarını bile, ya bir de o Rus edebiyatı şeydir yani, Yaşar Kemal gibi, yani böyle tasvir tamdır yani sen hangi, evet, böyle tam onu hayal edebileceğin her e, detay vardır.
Çok, değil mi? Çok betimliyorlar her yeri. Evet, doğru.
Gidince e, şok olmuştum ya, bu benim Sankt Petersburg'um değildi yani.
<laughs>
<laughs>
Yani e, şu, tam hatırlamıyorum. Ben dokuz ya da onuncu sınıfta okumuştum Suç ve Ceza'yı. Şimdi o geldi aklıma.
Hı hı. Hı.
O da galiba yanlış hatırlamıyorsam Sankt Petersburg'da geçiyor ama tam olarak hatırlayamıyorum.
Ya Rus kit- romanlarında neredeyse olmayan yok galiba.
<laughs>
Mutlaka bir yolu kahramanların çıkar oraya.
Ama şu var, her ne yerde geçiyorsa geçsin e, Raskolnikov'un yürüdüğü sokağa nedense bir şeyi var, resmi var kafamda.
Hı hı.
İşte yani o tabii çok özel bir şey yani onu okura bırakabilmek. Hatta e, okura bırakabilmek, ben Türkçe okudum.
Doğru.
Bir de bunun tercümesini yapıp aynı şekilde tekrar okura bırakmak.
Tabii. Aynen. Of.